Hüseyin Dağlı Euroasia Throwdown 23.1.
23.1.
Beginner Man.
Evet. Bunundaki piercing yansın hocam senin.
Hadi bakalım.
Bekir abi bunundaki piercing'e ne diyorsun bu arada? Yarışma için özel.
Belki bir şans getirir ya.
U harfli abi. Euroasia'ya. Hazır.
İnşallah.
Ondan geriye sayacağım kanka. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gel.
Ayakkabının altına tutmuş olabilir mi?
Kayıyor mu?
Kayıyor.
Aşağı mı kayıyor acaba?
32.
Bir şey olabilir mi?
Düzgün bırak kal.
1.
2. Bravo.
İsmail sayı sende.
4, 5, 6, 7, 8, bravo. 9, 10, 11, ya 12, 13, 14, 15, 16. Dumbbell düzgün koy. Başla.
Bir de şöyle bir şey var.
1.
Gayet iyi Destan.
Çeker çekmez zıpla. Evet, iki kere sıkacağım orada. Çeker çek. 3,
Ucunu değdiğinden sonra ucunun değmesi ama normalde ikisini değil.
4, 5, 6, 7, yakın çek.
Ben
8, geç. Bir oldu hadi.
Kontrollü. Kontrolü kaybetme. Daha var.
Kontrol kanka, aşırı hızlı alacağım ve yanma. Kontrol. 1, 2, 3, 5, 6.
Ama
10.
Ya bizim İsmail bırakıyor alıyor ya.
20.
Onun arada saniye var. Ya bunu niye
32.
bırakıyor, bir saniye sonra alıyor.
Dikkat. 1, 2, 3, 4,
Saçma böyle bir şey.
4.
5,
5. 6. İlk alırken vücut değdi. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. İlk alırken şöyle al İsmail. 1 2 3 4 5 6. Çok iyi gidiyor. 7 8. Aferin oğlum. 7 rahat çıkacak ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
20.
Böyle yapmadan
30, 31, 32.
Tak.
İso sende.
Tamam. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Bu çok fazla söz. Bunu başlıyoruz abi. Şu anda böyle biraz yapınca kas diyor ki ya demek ki ben de yatayım dinleneyim.
Bravo. 1 2, çift ayak çek. 3 4. Karşıya çift ayak çek. 5 6 çift ayak çek. 7 8
Aferin. Kontrollü. Gayet iyi gidiyor. Daha 4 dakika bile olmadı. 10. 20. Bırak.
2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Güzel, devam.
1.
Tak tak sık çek.
1.
1 2
3. 4. İki ayağı aynı anda kes.
4
5.
5 hızlı yap, aynen. Aynen böyle.
6. 7.
Çift ayak çek.
8. Kaçıncı turda ya?
Bravo. Devam devam, 4 bitti.
1. 20. 32.
Bravo. 1 2 3 4 5, süpersin.
Destan 5.20 oldu daha.
6 7 8 9
Dakikada bir tur atmış olacak ha. Dakikada bir tur. 10.
10 11 14, 15, 16.
16. Gir. 1.
Kanka.
2. Şu ayağını aynı anda kes.
Ha?
3.
Yanına çeker çekmez.
4. 5.
6.
6.
Devam.
7. 8. Aferin.
Devam.
6. tura giriyorsun.
10, 11.
15. 20. 30, 31, 32.
Güzel.
Aferin oğlum.
Çok devam.
Piercing'i yansın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
2.
Bravo.
Aferin oğlum.
Devam. Kaçta kaldı? 1,
1. Son 50 saniyesi.
2, hadi hızlı.
2. Devam. 3.
3, 2.
Hızlan hızlan. 4. 5. Devam et. 6. Düşme bir şey. Çek.
Devam. Devam.
8. Aferin. Gir gir gir.
8, haydi.
Gir. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 5, 6, 17, 18.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
32. Bırak hemen geç. Geç at at. 5 tane at. 1. 2. Hızlan. 3. 4. Bırak. Aferin.
Of!
Güzel.
Yat yat.
Aferin yat.
Kaç oldu?
Aferin İsmail. İsmail Destan.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tur yaptım.
7'nin içindeydi.
Üzerine 7'den kaç aldın?
7'den 32 ip aldı. 5 tane sineç aldı.
Tamam. Kanka 30 saniye kala haber ver dedim. Buraya verdim. Hatta 45 saniye önce haber ver. Tamam.
Kaçta girecek? 10'da mı?
Onda 2 dakika dinlenme olması lazım.
Ya 8 6 gelecek.
Evet, 2 dakika rest.
Desto. Burada da bak kısa kısa sert çekme.
Efendim? Uzun kuvvetli kullan. Metre önemli.
Of. Time.
Dur
Uğur bir baksana kaç.
Ne kadar kaldı?
Of.
Kaçtayız?
50 saniyem var.
Kaç?
Kaç?
50 saniye.
50 mi?
Hı hı.
Gel.
Çok yoruldum be.
Normal kanka.
Normal kanka. Şimdi kendi geleceksin, merak etme.
Bir dakika daha ayarla ayaklarını. Kanka gel buraya göster. Ne kadar kaldı?
Son 20 saniye kala bas kanka, bekle. Şimdi basabilirsin.
Emin misin?
Evet evet.
Metre.
Tamam.
Bir dakika ayarla.
Son 10 saniye.
9. Haydi.
8, 7,
Kürek makinesi için üzgünüm Bekir abi.
Hadi.
6, kontrolü çek.
Sıkı yok, ben burada basayım mı ne yapayım?
4, 3. Kanka sert çekme, o seni ileri götürmez. Başladın. Kontrollü, aynen uzun çek. İşte bu kadar kontrollü.
İyi.
Bu tempo gayet güzel.
Tamam, düşünme bir şey. Bakmayabilirsin. Çok iyi.
Güzel. Bu müthiş tempo.
Tamam.
Aferin oğlum.
2006'da düşmüşsün ha. Devam.
Devam.
Oo, çok iyi.
Aferin oğluma.
Son 30 saniye.
Bırakma.
Çok iyi gidiyor. Şu an sıcak mı? Biraz uzaklaş oradan da gel çaprazı. Devam. Hadi ver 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 ver. 2006 düşme. 2006 düşme. Devam. Başka yok hadi. Son 10 saniye.
Bitti bitti bitti.
Devam.
6, 5, 4, 3, 2, bırakma.
Bravo, devam devam devam. 307 göreceğiz hadi. Devam.
Bıraktın. Aferin. Güzel.
Kanka hemen göster.
339 metre.
Gözüküyor mu?
Evet. Hocam ayağına sağlık.
Geçmiş olsun.
Kaç çekti?
336 339 metre abi.
400 çekerim.
Hı?
Az. Bu boyla az.
Selvi boylum.
Abi gene iyi mi?
Aferin, çok iyi, çok iyi.
Şaka yapıyorum. Burada şakacı diyorsun.
Bekir abi.
Şakacı mı?
400, 300.
Şu küreği alayım ben. Bizim de kürek değilmiş hocam, antrenman.